Çocuklar bakın Ali Asaf'a sürpriz aldık babasıyla. Şu an haberi yok. Diğer içerideki bir önceki videoda gösterdiğim köpek balığı Hot Wheels'ıyla oyun oynuyor. Ve bunu da çok istemişti. Biz bunu yine paranı biriktirince alabilirsin demiştik. Böyle bir oyuncak. Bakalım bunu görünce nasıl bir tepki verecek? Hadi beraber tepkisine bakalım. Tamam mı? Hadi bakalım başlıyoruz. Ali Asaf anneciğim. Gözlerini kapatsın. Gözlerini kapatır mısın anneciğim? Hani geçen günü çocuklar hatırladınız mı? Biz bu oyuncağı almıştık ya Ali Asaf'a. Göster bakalım arkadaşlarına köpek balığını. Geçen günü bu araba yiyen köpek balığı Hot Wheels'ı almıştık. Şimdi ona bir sürprizimiz daha var. Ali Asaf, bizim sana bir babanla sürpriz aldık. Sence ne?
Um,
Ne almış olabiliriz çocuklar?
bir daha.
Ejderha mı? Hayır, ejderha almadık. Ne almış olabiliriz? Senin yine çok istediğin bir oyuncak.
Bir daha.
Ay çocuklar aklında kalmış, gördünüz mü? Geçen günü bunun diğer türlüsünü de istemişti. Ali Asaf.
Hadi daha.
<laughs> Gözlerini kapat bakalım. Gözlerini sakın açma. Aç bakayım. Ah, şaka yaptım sana. <laughs> Çocuklar gördünüz mü? Onu şakaladık şakaladık. Ali Asaf şimdi gözlerini tekrardan kapat anneciğim. Bakın çocuklar burada bir sürü Hot Wheels'ımız var. Yine arabalarımız var. Bakın bir sürü oyuncaklarımız var. Ali Asaf gözlerini kapattın mı? Açma, tamam mı? İki elinle kapat gözlerini. Bakın çocuk. Baş bakalım. Aa, <laughs> yeni bir sürpriz var burada. Ve sizler için bir kez daha açıyoruz. Çocuklar bin abone olmaya az kaldı. Az kaldı. Sizler için harika sürprizimiz var bin abone olunca. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Evet, şimdi açılışa geçebiliriz. Merak ettiyseniz bu ikinci serimiz.
Hadi açayım.
Köpek balığımız ve bu ne anneciğim?
Köpek balığı.
<laughs> Bu ne? Ejderha.
Bir daha.
Bu ikisi de çok güzel araba yiyor çocuklar. Bakalım bu seri nasıl bir seri olacak? Hadi bakalım Ali Asaf. Açmaya başlayalım arkadaşlarım. Belki de merak ediyorlardır değil mi çocuklar? Siz de bizim gibi merak ediyor musunuz? Anneciğim yavaş yavaş aç anneciğim. Hadi bakalım. Bundan sonra sırada ejderhamız var. Anneciğim oradan açamayız. Şuradan bir deneyeyim ve ben sana yardımcı olayım. Geçen de buradan açmıştık çocuklar. Şimdi Ali Asaf'a tekrardan buradan açıyorum ve ona yardımcı oluyorum. O bazen açamayabiliyor oyuncakları.
Evet, az kaldı.
Ama ben açıyorum.
Peki şimdi gerisini istersen kendi kendine halledebilirsin. Ben de kutuyu tutayım, sen çek. Aa çocuklar bakın yeni bir yanında araba veriyor. Yine bir tane daha arabamız oldu bunların yanına. Bir sürü araba ekledik. Bir tane daha geliyor.
Yuttum.
Yırttın mı anneciğim? Tamam, şimdi çöplerini de çöpe atarız. Hadi bakalım bunu da deneyelim. Bakalım nasıl bir oyuncakmış bu. Biz çok merak ettik. Siz de merak ediyor musunuz çocuklar? Ha, yine geçenki gibi böyle bir korumalığı var.
Tutacağım.
Ve içinden yine böyle bir kılavuz çıktı. Evet, bunu da saklıyoruz.
Açıyor.
Evet, az kaldı açmaya. Anneciğim dur dur. Tamam, artık oradan açmamıza gerek yok. Ali Asaf buradan açabiliriz anneciğim. Böyle çevirdik. Sen de onu çevir istersen. Hayır, bunu çevir bunu. Bak bunu ben biraz. Hadi bakalım devamını yap bakalım. Ali Asaf sen çok güçlü bir çocuksun ve bütün oyuncaklarını açabilirsin bence. Siz de böyle şeyleri açmayı seviyor musunuz? Biz çok seviyoruz çocuklar. Hadi bakalım Ali Asaf. Ah, açtık anneciğim. Ve evet. <laughs> Ve ejderha Hot Wheels'ımız burada. İkisi de kardeşler. <laughs> Geçen günü bunu almıştık.
Bir bak.
Ah, neyi bakayım anneciğim? Evet, arabayı çıkartacağız şimdi. Arabayı da ben çıkartayım. Şimdi de bunu aldık. Bakın böyle de kanatları açılıyor. Ve ateş püskürtüyor. Yine bütün arabaları yiyor çocuklar. Acaba buradan ne oluyor çocuklar? Böyle bir basma düğmesi var. Bunun yok. Bunun da burada yüzgeci var. Anneciğim istersen paketi ver. Ben oradan açayım, olur mu? Paketi bana verir misin Ali Asaf? Evet, yine Ali Asaf çok mutlu. <laughs> Bütün paralar Ali Asaf'ın oyuncaklarına, ama o mutlu olması yeter. Siz izleyici çocuklarımızın da izlerken keyif alması bizleri çok mutlu ediyor. Ama dediğim gibi lütfen kanalımız, kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Sizler için bir sürü eğlenceli, keyif alabileceğiniz videolar çekmeye çalışıyoruz bizler.
Aa, yemedi.
<laughs> Değil mi Ali Asaf anneciğim? Ne oldu anneciğim?
Yemedi daha.
Yemedi mi? Belki başkadır. Bunun gibi değildir. Bunu açamıyorum çocuklar. Of ya. Açamadım bak anneciğim. Aa, ağzını açman gerekiyor. Evet. <laughs> Elinle mi yediriyorsun? Açamıyorum ya. Ne kadar zor bir şeymiş bu bunu açmak. Heh, galiba şuradan. Geçen de zorlanmıştım çocuklar bunları açarken. Ali Asaf bakalım bu araba nasıl bir oyuncak. Genelde böyle e, oyuncakların yanında bir araba gönderiyorlar ki o oyuncağa uyumlu oluyor. Belki bazen bizim arabalarımıza uyumlu olmayabiliyor. Çünkü böyle büyük arabalarımız da var. Bu tür oyuncaklar bunu yiyemiyor çocuklar. Ama Ali Asaf şimdiden çok sevdi. Anneciğim beğendin mi? Hoşuna gitti mi?
Attım.
Hadi bakalım aç. Ben de bunu açmaya çalışacağım şimdi. Evet, açtım çocuklar. Güç bela açtım sizler için. Size göstermek için. Anneciğim bir dakika, arkadaşlarına göstermek istiyorum. Oo, yeni araban da harika.
Hadi. Bütün
<laughs> Anneciğim ya. Aferin sana. Öğrendin mi yapmayı? Ha? Öğrendin mi anneciğim?
Bu bir
Hah, evet bakın çocuklar, bunun da burasında böyle saklama alanları var. Aynı bununki gibi. Sadece bunun üst bölgesine koymuyoruz. Ama bunun üst bölgesine de arabalar konulabilir. Anneciğim içine alsaydın ya, içine koysaydın ya, böyle kanatları var çocuklar, bakın.
bir daha olur.
Biz çok beğen... Anneciğim dur dur, videoda gösteriyorum arkadaşlarına. Bakın çocuklar, gördünüz mü, kanatlarını açtık.
Ama ama
Tamam tamam, mızıkçılık yapma, kaldır bakalım. Hadi biraz oynayalım, arkadaşlarına gösterelim.
ne oldu?
Nasıl araba? Ali Asaf bu nasıl araba yiyor anneciğim? Merak ettim, bu nasıl bir araba yiyor?
Onun onun
Bir göster bakalım. Bunun gibi değil. Çocuklar bu böyle sürgülü olduğu zaman arabaları...
bunun bunu tatıyor.
Evet. Evet, buradan bir arkadaşlarına gösterelim.
Sadece suyu var.
Evet, mesela bu arabamızda gösterelim. Bunu da bu şekilde yiyor.
Bunlar baya abi şuradan arabaları tutuyor.
İçine alıyor. Ah, arkadan çıktı. Onun da arkadan çıkma yeri böyle çocuklar galiba.
Ama
Aa, öyle de olmayabilir. Bilmiyorum.
ama şuradan arabalar yatıyor geçecek.
Bu yeni oyuncak. Anneciğim ben bunu bilmiyorum. Öğrenmemiz gerek. Bu nasıl araba yiyor? Bir deneyelim mi nasıl yiyor? Hadi bakalım bir göster. Hah, bu bir anda ağzını mı açıyor böyle? Sonra da yiyor mu? Ne yapıyor? Göster bakalım arkadaşlarına. Evet çocuklar, deniyoruz şu anda ilk olacağımızı ama Ali Asaf pek bunu çözemedi ya. Niye yemedi bunu? Ah, yedi galiba. Yedi galiba. Hadi bakalım. Oo, gördünüz mü çocuklar? Böyle ağzını açınca yiyor. Sonra içeri atıyor galiba. Şöyle bir deneyelim bakalım. Belki biraz el desteğiyle olabilir. Aa, hadi anneciğim.
Altı.
Ah, yapamadık çocuklar. Biraz alış, alışacağız galiba. Evet. Şimdi tekrar tuşuna bas bakalım ne yapıyor. Ha, bu sadece ağzını açmak için çocuklar. Bu da direkt bu ağız yoluyla yiyor onu galiba. Ay düşürdüm anneciğim ya. Gördünüz mü çocuklar? İkisi de çok güzel. Biz şimdi oynamaya devam edeceğiz.
Tüyülüyordu.
Eğlenmeye devam edeceğiz. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız.
Aa burada. Burada.
Lütfen dediğim gibi videonun başında da dediğim gibi çocuklar, kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Sizler için en iyi içerikleri çekmeye çalışıyoruz. Hoşunuza giden videoları. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ali Asaf, arkadaşlarına bir hoşça kal demek ister misin?
Çıktı.
<laughs> Çocuklar yeni oyuncağıyla çok eğlendiği için şu anda diyemedi. Hoşça kalın.